İnanılmaz uyuşuyor akorlar. Yeni parçamız çok yakında.
Aber am Ende egal, weil ich sehr viel
Çikta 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 muz. Furkan, bunu sesli paylaşmalısın.
Ja, <laughs> am Dienstag. Und
Rejisör olarak sizlere söyleyeyim.
Görüyorsunuz. Şu anda yağmuru selamlıyor. Yağmur duası ediyor. Yağmur bir an önce bitsin diye.
Er macht immer so witzige Vlogs, weißt du?
Okay.
Und er hat so Instagram super viele Follower. Er macht gerade wieder so einen Vlog nebenbei. Er sagt, unser Fenster begrüßt gerade den Regen.
<laughs> Geil.
Herkese selamlar, sevgiler. Hoş geldiniz. Ben Almanya'dan Erhan. Nasılsınız dostlar, arkadaşlar, gençler? İyi misiniz? Keyifler nasıl? Ben iyiyim, Allah'a şükür. Her zaman söylediğim gibi Allah bugünümüzü aratmasın. Bugün benim için güzel bir gün olacağına inandığım günlerden bir tanesi. Bremen'de yaşayan bir abim var. Hüseyin abim, Hüseyin Kaya. Buranın yerel sanatçısı. Kendisi müzisyen olduğu için aynı zamanda klipler çekti. Şimdi son bir şarkısı daha var. Gurbetçilere hitap eden bir şarkı. O şarkının klibini çekmek istiyorlar bugün. Sağ olsun bana da teklif etti. Klibimde bulunmak ister misin diye. Tabii ki sonuçta yani Hüseyin abinin klibinde oynamayacağım da nerede oynayacağım? Benim için mutluluk, gurur verici bir şey. Şimdi bu güzel anımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Gerçekten benim için bir anı bu. Bu anıyı sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi Hamburg'a doğru yola çıkacağız. Biraz sonra gelirler herhalde. Beni buradan alacaklar. Hatta göstereyim neresi burası. Hava acayip rüzgarlı. Kendimi bankanın köşesine attım. Hemen göstereyim. Adamın yolunu kapatmışlar. Selamlar.
Aleykümselam.
Nasılsınız, iyisiniz?
Merhaba, iyi sen sormalı.
Merhaba. Merhaba. İyiyim abi.
Ne yapıyorsun? Çekim mi yapıyorsun?
Evet. Adama çarpmayalım diye çekemedim.
Geri döneceğiz değil mi?
Evet abi. Aslında oradan da gidebilirdik.
Geldiğimiz yoldan. Yıllardır Yaşıyorum gurbetin kucağında, vatanım memleketim.
Bunu sessiz yayınlarsın artık.
Ne havası ne parası, kahrını çeken bilir sefası.
Telif yemeyelim <laughs> senin şarkından dolayı.
Gel.
Abi selamlar. İyisin inşallah Hüseyin abi.
İyiyim.
<laughs> Şimdi Hüseyin abi ben bir...
Sağ ol. Yoldayız.
Buyur abi, özür dilerim, lafını böldüm.
Teşekkür ediyorum. Sağ ol. İnşallah sen de iyisindir diyecektim.
Ben deyim abi. Sizle beraber olmak bana gurur veriyor, mutluluk veriyor.
Eyvallah. Aynen.
Abi bugünden birazcık bahseder misin? Ne yapmayı düşünüyoruz? Nereye gidiyoruz? Ben vlog çekiyorum bu arada.
Eyvallah. Bugün yine yeni çalışmalarımız doğrultusunda yolumuz Hamburg. Yeni çıkaracağımız eser için klip çekim çalışmalarımız bir memleket klibi olduğu için yarı Almanya'da yarı Türkiye'de zengin bir çekim düşündük. Onun da buradaki çekimler için bugünkü istikametimiz Hamburg.
Abi kaç yıldır bu işi yapıyorsun? Azıcık bir muhabbet edelim seninle. İtibaren abi.
Çocukluğumuzdan itibaren başladık, öyle diyelim. Yani ben 12 yaşında sazı elime aldım. Aldım sazımı elime. Çıktım gurbet eline. O zamanlardan beri, yani 15-16 yaşından beri de sahnelerdeyiz. Yaklaşık yani hesap edersek 30 yılı geçmiştir mutlaka.
30 yıl maşallah.
Profesyonel, amatör profesyonel anlamda öyle diyelim. Hani yaptığımız işler doğrultusunda 30-35 yıl mutlaka vardır sahne hayatımız şu anda.
Biz seninle bir gurbet hikayeleri yapalım beraber.
Yapalım.
Şu anda canım çekti. <laughs> Şu anda canım çekti ama şu anda olmaz. Şu anda senin işin var. Hüseyin abimizin sözünü alayım. Bir gün seninle bir gurbet hikayeleri. Nasıl geldin? Buradan mı doğdun sen? Sonradan mı geldin?
Yapalım. Yok, ben sonradan çocukken geldim.
Sonradan geldin. Tam işte uygunsun yani bu video için.
Tabii tabii.
<laughs> Yapalım, konuşalım. Neler yaptın, neler yaşadın. Biliyorsun gurbet hikayeleri.
Yapalım, anlatalım.
Aynen.
Aynen öyle. Bu gurbetin kahrını, sefasını, cefasını anlatalım.
Arkadaki yakışıklı Korman mı, oğlum mu?
Ben.
Oğluyum.
<laughs> Sana cevap. Kaç yaşındasın sen?
Ben 20 yaşındayım.
20 yaşındasın maşallah. Daha büyük gösteriyorsun lan.
Evet, görenler öyle diyor.
Buranın suyundan mı şeyinden bilmiyorum. Çocuklar çok büyük gösteriyor ya.
Biz abi kardeş gibi böyle.
Benim birader de benden büyük gösteriyor.
Öyle mi?
<laughs>
Ne güzel.
Abi inşallah hava Hamburg'da da böyle olur diye dua edelim. Allah'ın izniyle inşallah aynı havayı yaşarız orada.
İnşallah açık olsun. Tek korkumuz havanın kapalı ve yağmur olmaması. Gerisi biz her harikulade işimizi yaparız inşallah.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind.
Şu anda Hamburg'dayız. Sahil kenarındayız. Belli oluyor mu? Evet, belli oluyor. Diğer arkadaşlar da karşıda bekliyor. Onları da göstereyim. Şurada klipte rol almak isteyen alan ve diğer yardımcı ekip de orada. Şöyle sahilde göstereyim size. Tabii Türkiye'deki sahil gibi değil ama muhtemelen yazın biraz daha iyidir. İşte şurada bir yerde yapmayı düşünüyoruz. Yalnız buradaki evler çok hoşuma gitti ya. Tam sahilin karşısında boylu boyunca evler var. Güzel mekan. Parası olana her yer güzel. İleride de bir yat var.
Erhan canlı yayında mıyız?
Yok abi, değiliz. Hasan abi değilim ben. <laughs> Çok şıksın bu arada Hüseyin abi.
Havaya bak. He? Çekebilirsin. Saçlarımı yapacağım.
Saçlarına nasıl da türkü vardı.
Bir şey versen de
Evet, nasıl bir klip olacak sence?
Çok güzel bir mekana geldik.
Becerebileceğiz mi bu güzel havada?
Her şey dört dörtlük.
Bu şemsiye isteyenlere.
Hayırlısı.
Ama şey olmadı bu.
İşte vereyim ben. Regenschirm auch.
Yağmurlu havada yaz klibi çekiyoruz yalnız. <laughs> Yemin ediyorum.
Vallahi ya işe bak. Bu yarım saat sonra ama
Değil mi? Bulut bayağı kapattı burayı, değil mi?
kapattı da şu arkadan mı gelecek? Nereden gelecek bilmiyorum.
Bir yerden girecek. Şu görüntüm yani.
Tam kara bulutlar.
Hava gaza bozuyor. Evet, yağmurlu havada bir yaz klibi çekiyoruz.
Hüseyin abi olacak mı sence?
İşin keyifli o zaten. Olacak. İslam'a başladık.
Olsun, yaz yağmuru deriz bir de. En kötü ihtimal olmuyorsa yazın akşam bir yağmurlu günde.
Yani.
Memlekette bir akşam yaz günü yağmurda
Sahilde.
Yağmurda.
sahilde oturmuşum sevdiklerim
Şöyle bakınca bak orada hiçbir şey görünmüyor. Yağmur da görünmüyor zaten.
yağmurların altında gün esen yel esen.
Ama bir şemsiye de alırım ben varsa. Tamam şey ama sen olur mu öyle şey ya?
Ben ıslanabilirim Ay.
Ben ıslanabilirim yine güzel.
Şimdi klipte bir tane de dansçı var. Şu arkadaş nereli?
İtalyan.
Renkler çok güzel çıkar böyle havada.
İtalyan bir arkadaş.
Eski bir rejisör olarak sizlere söyleyeyim.
Görüyorsunuz. Şu anda yağmuru selamlıyor. Yağmur duası ediyor. Yağmur bir an önce bitsin diye.
Yağmur selamlıyor. Er macht immer so witzige Vlogs, weißt du?
Okay.
Und er hat so Instagram super viele Follower.
Ja, hast du die Lied schon gelesen, ne?
Er macht gerade wieder so einen Vlog nebenbei. Er sagt, unser Fenster begrüßt gerade den Regen.
Ha.
<laughs> Geil.
Weißt du ungefähr Ablauf? Jetzt hast du das, hat dir Hande als Deutsch schon geschickt?
Ja, ben onunla ilgileneceğim her şeyle şimdi.
Okay.
Söyleyeceğim.
Let's go.
Deine Körpersprache, das ist das Wichtigste.
Ja. Biliyor, biliyor.
Anfang ist ja
O zaman bir daha anlat.
Ausland rede, weißt du ja.
Şey koppeln yaptınız mı
Wir können ja klar, kann man kurz darüber reden. Du zeigst ja, dass du erstmal nicht so ganz glücklich bist, aber so in der Szene, wo wir dann auch zusammen
Macht ihr ein neues
So ein bisschen traurig
aufnehmen und
Profilbild.
sowas, ein bisschen so.
da kommt ja auch Mischszenen dabei, klar, dass du glückliche
Mhm. Ein bisschen fröhlicher bin, ja.
Bence elindeki kamerayla bir profilbild alması lazım.
und auch ein bisschen mit
Çünkü bu senin işin.
Doğru.
Gedanken und aber ne,
Okay.
Furkan hiç söylemiyorsun ha.
das Lied läuft ja gleich, ne?
Ja, damit wir müssen ja auch.
Diyor ki elinde kamerayla diyor bir tane diyor
Dann danach möchtest du dich ein bisschen aus.
Okay, ja.
profil bild olması.
Profilbild.
Bu da bizim Bremen'in ünlü kameramanlarından bir tanesi.
Normal, normal.
Pamukkale mi istiyorsunuz?
Pamukkale.
Evet. Bizim talk show'umuzu çekecek ileride. İnşallah. <laughs> Yine mesaj verdi. <laughs> Yeter. Şimdi arkadaşa gaz vermek için müzik açtılar. Pardon.
Yıllardır yaşıyorum gurbetin kucağında, vatanım memleketim tütüyor burnumda, kavuşmak için bekliyor, günleri iple çekiyor, yetti artık bitsin diyorum. Yorgun argın bedenim, ayrılıklar cabası, derdime derman olmaz. Bilir sefası umrumda değil, geldi mi mevsimi zamanı. Kahrını çeken bilir, sefası umrumda değil, geldi mi mevsimi. Memlekette bir akşam yaz günü sahilde oturmuşum sevdiklerimle. Dalgaların sesinde ılık esen mevsim zamanı.
O kadar gitmiyor ya.
Dayı güneş gidiyor güneş.
Oo.
Natur macht mit.
Sen ne yapıyorsun burada?
Ben ne yapıyorum?
Çekim hatalarını <laughs> arka çekim.
Arka çekimi ben yapıyorum. <laughs>
Rejim oluyorsun.
Ben aslında en zor iş benim iş ama göstermiyorum bu zorluğu.
Rejim dedi. İş belli değil Allah için.
Ama halledeceğiz.
<laughs>
O iş bende. <laughs>
Adam tribe girdi. Sen kimsin abi?
Ben Burak, babama burada destek olmaya, aynen babama <laughs> oğluyum.
Babamın oğluyum.
<laughs> Destek olmaya geldik.
Destek olmaya geldim.
Hem klipte küçük bir rol alacağız inşallah.
İnşallah.
Öyle.
Siz kimsiniz beyefendi?
Ben bu klibin yönetmeni.
Biraz zor. <laughs>
Ben damadı oluyorum Hüseyin Bey.
Yalnız ayakkabılar battı. Hanım kızacak. Das gut gemacht.
Hast du schon Mikel kennengelernt?
Hallo gesagt nur.
Ja, haben wir uns kennengelernt schon.
Mikel, einer der besten Tänzer in Deutschland und Europa.
Oh, danke schön.
Aber nach dir, glaube ich.
Glaube ich.
Meine Kunst, andere Kunst.
Ich lerne nur von ihm, das ist alles.
Ach so.
Er versteht es nicht.
Langsam, langsam.
Halay mı çekelim?
Adamda her şey var ha.
Bu İtalyanlar bize yakın biliyorsun.
Deminden beri yukarıya bakıyorum. Meteoroloji uzmanı oldum yani. Şu taraf kapalı. Az önce açıktı. Şimdi bu taraf açık.
Rüzgar nereye estiğini nasıl anlıyorduk?
Parmağımızı yalıyorduk. Aslan Hüseyin abi.
Yıllardır yaşıyorum gurbetin kucağında, vatanım memleketim tütüyor burnumda, kavuşmak için bekliyor, günleri iple çekiyor, yetti bedenim ayrılıklar cabası, derdime derman olmaz.
Aslanım damat. <laughs> Hüseyin abi güldürelim hadi. Yapalım, dil çıkaralım.
Ne yapıyoruz?
Hüseyin abi dil çıkaralım, güldürmeye çalışalım.
Kurbanlık koyun gibi şerefsiz. Güneş diyorum.
Evet. Şarkıyı duyunca güneş açtı.
Vallahi öyle. Ya rüzgardan acayip küçük tuvaletim geldi. Şimdi şurada da bir tane tuvalet var. Şu karşıda. O olmasaydı nereye yapacaktık onu da bilmiyorum. Herhalde zile basardım çişim geldi diye. Vallahi süperdi. Herkese tavsiye ederim. Şimdi biz orada soğuktan donarken siz içeridesiniz yani.
Azıcık suratım pancar gibi oldu soğuktan da, o yüzden birazcık
Dinlendiriyoruz biraz.
Sizin damadınız daha güzel bir cümle kurdu.
rahatlatalım dedik. Ne dedi?
Hüseyin Kaya olmak kolay değil dedi.
Gerçekten öyle dedi.
Onun ısınması lazım dedi.
Çok daha kolay mı acaba? Neyse.
Üşüdünüz değil mi?
Ben canı sıkılmasın diye yoldaş oluyorum ona.
Gir istersen.
<laughs> Süper.
Yok. Aslında tam tersi. O gelmiş oturuyor, ben buraya geldim.
Aynen. Şimdi senin o hareketi alıyoruz. Böyle Allah'ım dediğim sonra yukarıdan drone dönüyor. Hadi.
Tamam.
Önce gittin.
Drone nerede Furkan?
Vallahi uçuyor mudur o?
Bizi yemiyorsun değil mi öyle?
Uçuyor, konsantrasyon olmuyor. Düşürebilir yoksa.
Nerede o?
Uçak düşebilir.
Hayır hakikaten nerede?
Pilotunuzu rahatsız etmeyin. <laughs>
Drone düşebilir.
Uzak bayağı görünmüyor. Buradan bak işte nerede olduğunu. Ekrandan bak.
Son pilot olarak işe müdahale edebilirim.
Çekmiyor mu ondan böyle? O Martı'ya benziyor ama. Şurada bir yerde galiba. Furkan Bey bu işi biliyor. Benim talk show'umu çekecek misin?
İnşallah.
Şu kameraya karşı sürer misin? Çekecek misin?
Talk show çekeceğim.
<laughs> Hiç şansı yok Furkan. <laughs> Şimdi iğrenç espri yapmam lazım. Hüseyin abi bir cisim yaklaşıyor.
Allah'ım bunu yapıyorsun, dönebilirsin ama yerinden kıpırdama, okey? Yüzünü de düzgün, yüzü de düzgün tutalım, şöyle çatık bakma, okey?
Siz yönetmen misiniz?
Efendim?
Siz yönetmen misiniz?
Evet, yönetiyorum ben.
Yönetiyorsunuz. Tamam. Biraz ileri sardır diyor Bilal.
Yıllardır yaşıyor.
Yalnız uzaktan yalana benziyorsun Hüseyin abi.
Biraz iyiydi. Devam kal böyle, okey?
Sag mir genau jetzt, dann weiß ich Bescheid.
Kahrını çeken bilir, sefası umrumda değil. Geldi mi mevsimi zamanı.
Sen geri aldın mı?
Dön Hüseyin abi dön. Yazın seneye inşallah buraya uğramak istiyorum. Ne yazıyor burada? Kartal düşebilir.
Erhan burası herhalde değil mi?
Bence de abi.
Şöyle görünüşü denize doğru verdik mi?
O yazın arkası gözükmeyecek herhalde değil mi?
Yazıyı göstermesin ona. Yani şöyle bakar bak. Şimdi hafif yeşillikler görünür. Sazlıklar gibi. Değil mi?
Bir ateş düşünüyor Hüseyin abi. Etrafında toplanacağız. Klipten bir parça halletmeye çalışacağız. Bakalım. Yağmur da yağdı az önce ama çabuk geçti.
Yağmur bizi bir hoş geldin diyor, çekiliyor.
Üfle üfle.
Bırak ellerini yakma sakın, dikkat et.
Şimdi yakmayın daha.
Ateşi erken yaktınız ama.
Tamam şey yap.
Şimdi yanmayacak daha.
Çek onu, çek onu söner kendi kendine o. Tamam.
Burak yanmayacak daha. Siz geliyorsunuz görüntüsü yapılacak.
Aa, o şeyleri de atsak yanacakmış sadece.
Yanmayacak. Ich sag das doch die ganze Zeit ya.
Egal Hande, tamam.
Burak kovuldum.
Hava kararıyor. Onları bir bırakalım. Kızın saçı başı önemli şimdi anne. Şurası saçı başı bitirmiş.
Şimdi ben bütün detayları atayım YouTube'a da görün siz.
Nerede arabanın?
Onları step by step biz onlar kendileri bile
Düşüncedim. Benim Dur bir saniye.
Şimdi şuradan şu taraftan yürüyecekmişiz. Burada oturacağız. Hazır burada minderler varken niye oturmuyoruz diyeceğiz ve oturacağız. Aa, birileri ateş de yakmış diyeceğiz herhalde. Furkan da burada talk show'umu çekecek. Dikkat et kendine, ayağın, yürürken ayağın burkulmasın. Lazımsın bana. Biz yalnız yaz mevsimi çekiyoruz. Şu üstündeki denizi gezmiş gibi olan ceketini çıkartır mısın?
Abi ben şu an çıkartırsam body'mi görürsün. Hani kıskanma olayı olur.
Vallahi kıskanırım. O zaman çıkart.
Ama fark ediyorsan beni piyasaya sürmüyorlar.
En büyük hobim kıskanmaktır. Farkındayım.
İstiyoruz sistemi yapmıyorlar yani.
<laughs> Bizi öldürme diye. Ne güzel bir kamera maşallah. Senin mi?
Fena olabilir.
Tam aile şirketi yemin ediyorum. <laughs> Acayip ya. Tam aile şirketi diyorum. Hüseyin donunu kaldır.
Ben herkese bağırıyorum.
Çoraplarını çıkartma. <laughs> Hande terledim, sırtına havlu koyalım. <laughs> Yemin ediyorum. Oğlum neredesiniz lan? İki dans ettin diye.
Oo, çocuk taş ya.
Ya yemin ediyorum. Kim bu ya? Hareketlere bak.
Makine makine.
Makine, makine.
Maschine bedeutet das.
Maschine. <laughs> Ja, ich glaube, ich ein bisschen.
Weißt du?
Würde mich was auf, glaube ich.
Bist du bereit für deine große Show?
Hande Hanım, siz yönetmen misiniz?
Bugün yönetmen olmak zorundayım.
Bugün daha önceki normalde olmasaydınız kim olacaktı?
Normalde birçok mesleğim var.
Ay. Yok senin sır olsun, sır olsun.
Make-up yapıyoruz, saç yapıyoruz, müzik yapıyoruz, her şey yapıyoruz.
Ne güzel vallahi. Kuaförlük de var. Aile şirketi görüyorsunuz. Damatı burada deniz gezmiş montuyla duruyor.
Balık tuttuk tabii.
<laughs> Doğru lan, balıkçı gibisin ha. <laughs> Şimdi İbrahim Tatlıses gibi bağırmak lazım harbiden. Güneş gidiyor diye.
Şimdi Erhan abi
Buyur.
Ben kendim saymam.
senin şovuna hazır mısın? Bana onu söyle. Senin çok büyük performans bekliyorum ona göre.
Şu.
Aynı şeyi tekrar.
Evet, tekrar çekiyoruz şu an. Erhan abim inanılmaz çalıyor. Bütün tonlar tam yerine oturuyor. Çayımız da bitmiş. Doldurun Erhan abinin çayını. Burak. Burak. Erhan abinin çayını doldurur musun? Aa, bu kadar mıydı çay?
Tamam.
Koy.
Giriyor muyuz? Çekiyor muyuz Furkan?
Koyayım mı Furkan? Dur.
Kayıtta mıyız?
Dur bir. Süpersin Erhan abi. İtalyan Mikel bizim çayları götürdü vallahi. Süpersiniz. Oturmuşum sevdiklerimle, dalgaların sesinde.
Çay içmeye.
He de Regina, he de.
Almanca konuş bari.
Sag einfach ya.
Mevlana çayı. Çok iyi bilmek gerekiyor, değil mi? Yani Türkçe bilmezseniz de.
Arkanızdan bir canavar geliyor.
Yani
Furkan ayağın kırılacak. Eğleniyor gibi olun. Yo, bu şarkısını söylüyor şu an. Niye eğlensinler?
şöyle. Yani şimdi sen artistsin zaten biliyorsun.
O da onunla konuşsun Hande.
Sen Almanya'da Erhan, ben
Baba gemi geliyor.
Arkanızdan gemi geliyor, acele edin.
tamam.
Michael, du kannst mit ihr so tun, als würdest du dich unterhalten mit ihr. Einfach irgendwas reden. Du findest schon ein Thema.
Bu havalar, bu sular, bu çaylar, bunlar her zaman denk gelmez yani.
Bu çayın markası Mevlana mı? Sponsor olacak mı?
Mevlana çay. Tüm marketlerde.
Mevlana çayın sunduğu Hüseyin Kaya ile Neşeli Günler devam ediyor.
Yani önemli olan ağızdakini konuştuğumuz belli olması zaten yani.
Olmuyor zaten ya. Bunlar da kendi havalarında hepsi. Baksana ya.
Aynen.
Ben
Bence demdem çay.
Çalarken mi?
Bunlar da sohbet ediyor işte.
Tamam, çabuk çekelim. Gemi geliyor.
Burak her zamanki gibi yalnız. Acıların çocuğuyum.
Habe ich schon gesagt, gerne Kinder,
Allah'ım kulaklarımın pası silindi be. İnanılmaz uyuşuyor akorlar. Yeni parçamız çok yakında. Çikta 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 muz. Furkan, bunu sesli paylaşmalısın. Gemi tüm denizi kapladı.
Uçtu gönlüm, garip bir kuştu gönlüm, elinden uçtu gönlüm.
Hey be!
Şu anda klibimizi çekmek için heyecanlanmışken ki bayağı bir kayıt aldık. Arkadan yük gemisi geçiyor.
Bu neye benzedi? Malkoçoğlu'yu çekerken havadan uçak geçmesine benzedi.
Şu anda biz Türkiye'deyiz gerçi. Herhalde işte Suriyeliler ya da yabancı
Yok.
göçmenler var şimdi şu anda burada.
Ah bu gönlüm arzu eder seni, seni yar seni. Akşam yaz günü. Burak cep telefonu varsa.
Şimdi çekim bitti. Sevgili Bilal bizi buraya getirdi.
Evet.
Burası neresi? Burası Lades diye bir yer Hamburg'da. Peki Burak Özçivit de gelmiş. Hiç söylemiyorsun.
Estağfurullah. Acıktık, yemek yiyeceğiz.
Burak ısmarlayacakmış. Ona göre en pahalı neyse onu seçelim.
O zaman en pahalı neyse onu yiyelim.
Ben kaldım.
Burada en pahalı ne?
Pirzola mı ne var?
En pahalı abi menülere bakalım.
<laughs> Diyorsun ki öyle halledeyim. <laughs>
Fiyatlar değişiyor abi.
Abi çekelim.
Seni çekelim ya. Müslüm Gürses'in taşları gibi. Efendim?
Herkes öyle diyor.
İsmi ne senin? Muhammed yayınlayabilir miyim ben bu videoyu? Eyvallah. Sağ olasın. Şöyle fiyatları da çekeyim. Ben bunu istiyorum.
Hande'nin storylerine bakalım bir ya.
Şu daha güzel. Bilal Beyefendi bunu istiyor galiba. Küşleme mi?
Olabilir. En pahalısı o çünkü.
Şimdi burada çekimi sonlandırayım. Zaten şarj bitiyor. Herkese teşekkür ediyorum. Sizin aracılığınızla beyefendi. Siz bir şey söylemek istiyor musunuz?
Menajerin olarak.
Evet. Allah mı söyletti?
Yok, kendim söyledim.
Bir şey demiyorsanız kamerayı değiştirdim. Çok teşekkürler hepinize. Bence çok güzel bir çekim oldu gerçekten. Mükemmel oldu. Sizleri tanıdığıma, yakından tanıdığıma daha da çok mutlu oldum, memnun oldum. Du verstehst nicht, ne?
Nee.
Egal.
Ich versuche es aber.
Ich bin auch manchmal wie du.
Schwer. Nur den Namen manchmal. Weil so Choc.
Aber Hauptsache du tanzt gut.
Ich hoffe.
Doch, doch.
Ja?
Ich schwöre.
Wenn du das sagst, dann ist dann glaube ich dir.
Dann ist
Herkese teşekkürler. Görüşmek dileğiyle. Bu arada klibi sen yayınladıktan sonra yayınlayacağım. Şuradan bir yerden izlerler muhtemelen.
Mutlaka.
Görüşmek dileğiyle. Emeğinize sağlık.
Sana da çok teşekkürler. Sağ olasın.
Çok süper bir performans ha.
Evet. Şu en pahalı yemeği yiyeyim. Nasıl olsa sen ödeyeceksin.
Aslında diyecektim ben sana. Bu senin özel çekimi için senin yanında olmak.
Bay bay.
Das habe ich drei.